Arkadaşlar! Alan Wake Part 94. Gül Batur birinci geliyor. Alice'i bulmak hedefimiz. Bombalar hedef bulur, ciğer delik bulur. Amın Wake, Anal Wake. Alice'in videosunu izleyeceğiz. Bu mudur abi? Evet abla. Piç. Evet abla. Hadi abla. Taksit taksit video kaydetmişsin ya. Hadi abla. Giriyoruz abi. Bak piç sayfaları değiştirmiş bak.
A monster with my face.
Geldi eleman keke. Öldüm. Abi Scratch korku türünde bir şey yazdığı için korku türünü değiştirmeden Bright Falls'un yok olma hikayesi devam ederken orayı kurtarmaya yönelik bir şey yazabiliyor herif. Hocam olay nedir tam olarak? Dayı bizi çok darladı ya. Abi selamun aleyküm. Susamana. Ademe bizi Thomas Zane zannediyor. Abi değilim ama. Zane'i otelde ara. Otel şuradaydı değil mi? Bunlar çok kalabalıklaşmışlar ama. Fazlalar piçler. Bana tutuyor lan. Tutuyor ne amına. Dayı ben yazmıyorum diye niye kötü şeyler yazıyorsunuz? Bana kodumun çocukları. Abi adam karımı sikecek. Nasıl oldu lan bu? Aa.
I told you not to try anything.
Hiç istemiyoruz karımızın sikilmesini. Hiç gavat değiliz. Baba kaçar. Şairin sinemasına git. Amına tutsana oğlum. Ananı
Tezgah lan.
Bu ne?
Senin ananı avradını sülale.
Burada bir şey mi oluyor? Dehre var orada.
Maybe the ticket could still get me in.
Şu ne ya? Bu ne ya? Harika. Bu adamın envanterinde niye yer yok? Sığınakları burasıymış lan lavukların. Neler yapıyor ya piçler? Oğlum Casey'i bulmuş lan lavukları. Ama Casey'i vurduk.
So I'd use it.
Ananızı sikeyim. Oyun ne abi? Sadomazo bunlar. Sadomazo. Aha film başlıyor. Oo.
Babo babo seni doğuran ananın.
Burada ne var? Dehrenin olduğu yer. Projeksiyon kabinine girmenin yolunu bulun. New York'un en iyileri desek. Alan Wake orospu çocuğu mu acaba?
Don't really know Yeah. Someone had fallen to their death from the...
Çatıya git ve birinin düştüğü yeri bul. Karımı sikecekler.
Harekete geç.
Envanter yeri lazım. Ananı güç sözcüğü var lan. Alan'ın envanterini bir sıra genişletir. Oğlum keşke başka bir şey isteseydim bak. İşte bu sefer siktik. Fotoğraf ne ayak?
Stren, stren, stren.
Sen? Büyük usta geldi bak mesela. Şu heyi atsan atmasanız olmuyor değil mi? Oo, Oros arkama mı geçti lan? Aa, ananın amı yanarsın.
Gel buraya. Kodumun çocuğu. Bu çocuğu. Oo, bir tane daha geldi. Gel buraya. Neredeyim ben? Dur. Oros. Dayı ananı burada şarkı söyleyeceğine bir kere gel de bize yardım et.
Lan bir tabak yemek istedik, canlı mı istedik amına kodumun karısı.
Aşağıda görüşürüz orospu.
Harekete geç.
Nasıl gideceğim ben buraya? Ya biri de yardım etsin. Allah'ını seven üzerime.
Dümdüz zeminde gidiyorsun, yol yok bir şey yok, hava ya, ah git ya, git.
Yarrak, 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 yarrak.
Birisi artık bana yardım etsin bu orospu çocuklarından kurtulmam için.
Ne oluyor lan? Aa, o ne? Hocam cinlendik, büyük cinlendik bu sefer. Çekil. Aha, büyük cin, büyük cin, büyük cin, büyük cin. Mihrez geldi amına. Kapat şu kapıyı.
Böyle orospu çocukluğu olamaz.
Ananı sik. Ölüler dirilerden çalacak. Nasıl ya? Oh! Ananı ya. Amına korum. Lütfen ağzını al. Yalvarırım ağzını al. Alan Wake'in amına deli ettiniz beni. Amına. Buraya nasıl gideceğim? Yalvarırım biri bana yardım etsin.
Zar tutuyor orospu çocuğu.
Ananı.
Hiç bakmayın abi, hiç bakmayın. Baktıkça zevk alıyor.
Abi no, baksana ne yapıyor kanka bana. Lan dur amına amcık. Sizin ananızı sikeceğim. Abi beni dövüyorlar. Beni dövüyorlar. Pezevenklerin elinden alabilecek var mı? Bana ne olur yardım edin.
Hiç bakmayın abi, hiç bakmayın. Baktıkça zevk alıyor.
El fenerim kalmadı. Canım yok. Tanrım ne olur.
Kimse yok mu? Yardım edin!
Bu mu amına?
I found I had to keep going.
Ananı yine döngüye girdi.
Udin din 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 dun, ma din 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 dun.
Ne oluyor be? Televizyonu delirmiş kanka bu adam. Kodumun delisi. Ananın amın başta siki. Orospu çocuk. Kimsin lan? Sana hafıza kartı takayım mı kardeşim? Ver ver. Abi Alex Casey bu. Abi.
What the fuck?
Nereye gittin? Allah belanı versin. El bombası atarım moruk. Alex Casey de delirdi bak.
A murder site.
Orman mı bura? Nereye ya? Bu ne lan?
The mask was the key.
Ne yaptınız lan?
I've been tricked. Scratch wrote Returned. I tried to fix the story, but he stopped me before I reached the end. I wrote you in to be the story's hero. I could still lose it all. Parliament Tower. I had to make it work.
Parlamento Kulesi'nin amına... Ya nereden bulaştım bu oyuna ben birader ya? Hala bir şeyler anlatıyor anasına. Ne anlatıyorsun amına? Ananı sik...
Ya abla geçen gün Metin 2 oynuyorduk. Şeyi taş kestik abla. Dolayını mı çaldı kaçtı ya. Beni serbest aldı kesti orospu çocuğu. Onun var ya anasının amına kafa atacağım.
Bir tane amına koyduğumun kapısı vardı bir tane ya. Kapı nerede birader?
Fatih Terim işte imparator. Senin anayı götünü bacını sikerim dedi.
Aha! Ananın aç şu kapıyı sikmeyeyim. Hiç tahammülüm kalmadı. Bana saldıranın saçını başını yolarım amına. Parlamento binasının amına. Telefon çalıyor. Sikeyim. Kim arıyor beni? O arayanın da amına.
Ne diyor oğlum?
Alo.
Hello?
Ne var? Ne var?
Lan yarram!
Abi bir tane şey atsanıza. Biraz daha gül bari. Parlamento binasına gitmeden önce başka bir görev verdiler.
On my own data
Ağlama hadi oyna.
Talk Show stüdyosunun bodrumundaki fotoğrafları plazadaki ayakkabı kutusunun içine koyun.
what does it take to finish a story? One brave stroke. It's the same from
Nerede abi talk?
I had to get back.
Çık. Gel. Orospu. Burası mıydı lan talk show stüdyosu? Şu kapıyı açın. Şu kapıyı açın.
Açım. Açım. Nice to meet.
Maksimum sağlığımı ver, arttır ananı. Karanlık dehri sularda kaybolduk ama. Nerede fotoğraflar hocam?
I recognize the style.
Kim çekti benim karımın fotoğraflarını? Amına gitmeyeceksin mi? Adam ışık da işlemiyor artık. Gölge orospu. Ana bacı kayma işi ya burası. Ayakkabı kutusu. Abi bu siyasal göndermeler ne zaman biter tahmini? Beynimin eridiği noktalardayız, bilginiz olsun. Artık ağzımdan çıkan kelimeler beni bağlamaz.
I got you.
Heykelin yanındaki ayakkabı kutusuna koymam lazım. Heykel ortadaki heykel mi? Heykel bu mu? Bir susun amına koy. Fotoğraf koyuyorum. Karımın fotoğrafını çekmişler. Kimin heykeli? Aa, karımın heykeli.
Son 400'lüğe gelirken Gül Batur birinci, Şah Batur sondan geliyor. Gül Batur birinci, Şah Batur geliyor. Gül Batur birinci geliyor.
Geldik kadına, Allah kahretsin. Ağaç tarikatı her şeyi görürmüş. Peki oradan bakınca yarra... Biraz daha gül bari. Lan atın şunu da ağzımdan çıksın şu şarkı amına. Ya gel buraya. Buraya gel.
Bulbito bandito trattorito. Mamma mia, chi ha dato il trattore a questa patata?
Yani amına koy. Oh! Gel buraya. Buraya gel. Gel. Ne oldu? Buraya gel. Öyle siktirip gidersin. Fake attım orospu. Ananı sike. Orospu amımı yardı. Oğlum taşak mı geçiyorsunuz ya siz benimle? Siktir git lan. Nereye kaçtığını sanıyorsun acaba piç? Aslan sikerim seni götünden. Hocam.
Allah aşkına sen kendini deli gibi yaptın ya.
Oğlum aklım çıktı lan. Matematik sorusu geldi. TYT matematik. Bir fabrikada bisiklet ve arabalardan oluşan toplam 200 araç vardır. Her arabanın 4 tekerleği ve her bisikletin 2 tekerleği vardır. Fabrikada toplam 754 tekerlek vardır. Fabrikada kaç araba vardır? Nasıl hesapladın amına? Dur ya. 200 araç var. Araba artı bisiklet. Arabanın 4 tekerleği var. Bunun 2 tekerleği var. Ya bisiklet 4 tekerlekliysse? Kolaydı bu arada. Tamam oğlum, iki makara da mı yapmaya? Sikmeyeyim. Gitarının da. Amın sanatı öldürdüm. <laughs> Ne kötü şakaydı ya. Yeniden doldurmaya ihtiyaç duymadan iki sürgü var. Sağlığınızı yenilemek için bir düşman öldürün. Gel buraya. Baba devam eder. Baba Porsche sürer. Lan hani ben geliştirme yaptım. Hani iki tane sürgü ateşliyordu ya. Dolandırıldım orospu. Neredesin kaşar?
Baba Sarp polis. O polis. Sarp Yusuf'un adamı.
Polis o.
Mom only ever said my grandfather was bad news.
Sus ya, büyük babanı.
Blessing.
Valhalla huzur evine gidin. Burası değil mi? Kızım sen garson değil miydin?
What's up?
Alsana beni içeriye.
They had a. I need an excuse to get into the other resident.
Abla dümeni bırak, beni içeri al. Beni içeri al. Haritayı ver. Bunları ver.
Where are your clothes?
Daldaşak geçseydin abi. Şu hale bak ya. Ya bir sus amına.
I take that moment.
Sus artık. Sus amına. O abi kendini Odin zannediyor ya. Odin yarrağı yemiş, duymuyor amına.
Can you hear me?
Ulan senin yüzünden buraya geldim.
Neden bahsediyorsunuz acaba?
Hello. Hi, Cynthia.
Ne diyorsun amına? Ne oldu abi, bir anlamsız jumpscare yedik yine ya. Şu andan itibaren speedrun başlamıştır. Abla sen bir şeyler anlatıyordun ama çok siklemedim. Alex Casey beslenme çantalarını yapan firmanın amına buradan ben koyuyorum. Evet, bunlar benim akrabam gerçekten.
Amına koyun, bu ne küfürdür arkadaş ya.
Sen benim dedem misin? Dede, Thor'u bul.
Abi nereden bulayım ben Thor'u ya? Çabuk anlat.
Oh, that's where we provide our health.
Çabuk anlat. Dinlemeyeceğim seni. Dinlemeyeceğim seni. Dinlemeyeceğim seni.
When was the last time I...
Dinlemeyeceğim seni. İlgilenmiyorum. Artık anlatacağın herhangi bir şeyle ilgilenmiyorum.
Let's see exactly what she thinks she remembers.
Kodumun aptalı. Dayı nerede Thor? Dayı mal mal cevaplar verme.
Only a seaman can know that.
Bilmediğim için sana soruyorum zaten. Nerede olduğunu asla bilemezsin ne demek ya?
But even the seaman.
Ben büyük bir taşşağın içinde miyim ya? Konuşma amına kodumun karısı. Dayı selamun aleyküm. Thor nerede? Teyze. El işi nakış yapıyorum. Thor yaralanmış.
Something.
Pompalıyı çekemediğimi bu ev dua etsin kanka. Teyze hızlı konuş. Teyze kes seni. Aman. Derin misin teyze? Şu anahtar kartı bana ver. Neden Thor'un yaralandığından bahsetmedin orospu?
Handyman Norman said Tor is nothing.
Abla seni şikayet ederim. Grup grup mu yapıyordunuz?
Were you in the band?
Abi konuşmuyorsun, ekran da kapalı. Sen niye öyle mikrofonun başında bekliyorsun ya? Dedem de tarikatta amına. Dede.
Deniyor mu bu, dangalak mı bu, ne bu anlamadım ki ben. Bir şey söylüyor, birinde gülüyor, birinde garip garip.
Ele geçirirsen hikayeyi değiştirebiliyorsun. Scratch alırsa anamızı siker dedi sana. Clicker diyor işe yarayabilir diyor. Lan söyledi adam. Rose'la konuş. Nerede o amına? Anahtarı ver. Anahtarı ver. Anahtarı ver.
This is F.
Anahtarı ver.
There's some.
Kemküm yapıyor. Ablacım kapıyı açar mısın lütfen? Sikerim kapınızı ha. Haritayı ver. Allah'ın belası bir yere geldik. Neresi burası ya? Thor büyülenmiş. Nasıl olur böyle bir şey ya?
Tor, wait! It's me!
Abi rehabilitasyonda bizim işimiz yok. Şuraya bakacağım. Ananı sikeyim abla.
Come on.
Abi puzzle var ya.
Oynamak istemiyorum lütfen.
17.08.23 denesek. Oldu lan. Nereye kaçacağını sanıyorsun acaba ablacığım? Bu ne lan? Bu ne oğlum? Bu götlük ama. Aa bu ne?
Jesus Christ.
Öldü lan.
I need to catch up with Tor.
<laughs> Ananı sikerim teyze senin. Orospu. Abi delirmiş. Thor'un son hali görenleri şaşırttı. Teyze hala jumpscare atıyor ama.
Dudağında bir şey kalmış ha.
Nerede dayı?
İşte tam şu.
Abla sen kafa kendini deli gibi yaptın ya. Tamam ver, ne veriyorsun bana? Ver. Kayıt için huzurevi müzesini kontrol edin. Dayı sen ne yapıyorsun? Şurada bir ananı götünden. Ya siktir git. Mutlu musunuz Bodrum'a getirttiğiniz için beni? Teyze siktir. Üstü yapan.
Oggi hanno fatto bene, però domani chissà, non si sa mai, perché giovani giocatori sempre posso fare tutto la caso in campo. Eh?
Yedek sigortalar şimdi kilitli çünkü birileri onları çalıp duruyor. Kod çamaşır odasında. Anlamında da olabilirdi kod. Dayı yazdığın şeyi sikeceğim ama ya.
Babu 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 babu.
<laughs> Ağlayacağım artık. Babu babu babu. Kod 273. Rose eğer bunu... Ne oluyor lan? Bunu nereye takacağız şimdi? Abi buradan nasıl karga sesi geliyor ya? Teyze geliyor abi. Teyze buralarda.
Yaktın beni teyze, tiryaki oldum teyze.
Is this something they actually
Kaldır elleri. Bizim teyze çılgın bu arada şu an. Çılgın bir fahişe gibi davranıyor. Aç kapıyı bak. Yapma işte. Abla müze nerede? Müze nerede? Burası galiba.
Burada bir şey var. Tuvalet deliğine girme işi var galiba. Müzik kutusundaki plağı kullanın. Bir de onu arasaydım derdim ki ananın Oh! Bu neydi ha? Dışarıda bir olay var galiba.
The lab is up. Am I going in circles?
Çok kötü loop'a girdik. Zang, zang. Kapıyı açar mısınız? Teyzeyi ne zaman domaltıyoruz? Lütfen bitir patron. Nerede o? Kadın buradaymış. Boğulmuş hanımefendiye dikkat edin diyor. Ya büyük bir beyin amcıklaması içerisindeyiz galiba.
Oynamak istemiyorum lütfen.
<laughs>
Peki o halde teşekkür ederim. İyi
Bulbito bandito traktorito.
Abi bir ipucu ver ya. Anahtar nerede ya? Aha. Ver aga şunu. Benim oraya girmem lazım. Zıplayamıyorum değil mi? Şurası. Ananı sikeyim. Orospu. İşte bu. İşte bu. Abi yine loop'a geri döndük.
Gotta go deeper.
Dayı. Aa, elektriği devreye alın. Basıyorum dayı. Geliyorum. Amcamı geri verir misiniz?
I need to get...
Amcamı geri verin. Abi su olmaz ya. Su olmasın ne olur su olmasın. Ananı sikeyim ama ya. 1v1 gelsene oros. Abi baksana arkamdan peşliyor beni ya. Öleceğiz. %100 öleceğiz.
Shit!
Ölmedim. Neredeyim amına koyayım?
Be a way to get the power back on.
Hı. Ah çık çık. Çık geldi geldi. Hı. Hı. Ananı sik. Ananı sik. Orospu. Aa! Nerede bu amına? Bağırma amına kodum.
Ne olur sus artık. Dayanamıyorum artık, sus ya.
Abla ananı sik. Su da yok şimdi. 3/4 am. Tamam mı canım? Aa, lavuk baitlemiş lan. Teyze neredesin? Aa, kodum kodum. Amına koyduğum. Amına. Teyze geber. Aa teyze kudurdu. Amına kodumun teyzesi. Ananı götün uçma uçma abla in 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 abla in abla. Abla sakin ol. Mermi değiştiriyorum gelme. Abla dur abla. Abla bir saniye. Abla bir saniye. İyileştim. Oros. Amına kodumun ab. Aşka yolu. Biraz daha gül var. Abi bitmedi mi ya? Amına kodumun oyunu bit. Ya vurayım dayıyı, hapse atın beni, bitsin bu çile ya.
Abi şu adam bir kusursun ne olur ya. Ne olur sus artık.
Power's out.
Dayanamıyorum artık, sus.
Karakolun haline bak. Ne yapıyorsun sen burada?
That leg doesn't look good. It's connected to the shadow
Ulan senin yüzünden buraya geldim.
Anahtarı ver, anahtarı ver, anahtarı ver.
Protocols.
Yine Bodrum'a iniyoruz ya.
Basement. Here.
Tüfek var. Aga bunu almamız lazım artık. 3, 4, 5, 6, 7. Q7 o zaman. 7, 2. Bunu da deneyerek buluruz o zaman. Bravo oğlum Kaşar sana. Lan.
Ulan köpek!
Are you sure you're okay?
Madem böyle şeylerin vardı niye söylemiyorsun?
Yeah, fine.
Scratch bu bile olabilir biliyor musun?
The story claim.
Sağ ol oğlum verdiğin için bunu.
I'll let you know when.
Onunu sik.
Yeni silahı bir deneyeyim ya. Ananı sikeyim kayboldu. Ya hay ananı. Aha burada.
Don't fucking give it to him. He's a fucking monster, Saga!
Abi.
We've been waiting for you, motherfucker. I'm gonna fucking destroy you.
Nasıl yani? O siktir.
Ananı yakarım.
Doğru. Annemin ne suçu var ya, masum kadın.
Haklı. Ananı yakarım bak.
Lavuk Scratch oldu.
10 numara mal.
Bu böyle bağırırken bunları atacağız ya. Stunlanıyor.
Tezgah lan bu. Tezgah lan. Lan!
Scratch is here. He'll be back. What the fuck do we do now?
Gül Batur birinci, Şah Batur geliyor. Gül Batur birinci geliyor.